Ee, Müslümanların büyük çoğunluğu yani ne yazık ki alim saydıkları kişilerin kişilere ve o kişilerin kitaplarına önem verdikleri kadar Allah'a ve Allah'ın kitapları, kitabına önem vermiyorlar. Yani e, alim saydıkları kişilerin sözleri, o kişilerin kitapları Kur'an'ın yani Allah'ın sözlerinin önünde.
Maalesef. Peki hocam, ister istemez şu ayet hatırımıza gelmiyor mu yani?
Yani böyle acı bir durum var. Şimdi
Ee, Zümer otuz, kırk beş. Allah tek başına anıldığı zaman o müşrikler öfkeden kudururlar.
evet.
Ne zaman ki Allah'tan başkaları anılır, o zaman rahatlarlar, evet. Relax olurlar, gevşerler, gülmeye başlarlar. Bu akla gelmiyor mu hocam?
Yani şimdi bakın, şimdi çok acı düşünebiliyor musunuz? Yani mesela bir alim diye kabul edilen kişinin kitabını düşünelim. Şimdi bu kitap yeterli görülüyor bir Müslüman açısından.
Evet. Hı hı.
Ve dinin anlaşılmasında ve uygulanmasında referans kabul ediliyor.
Evet.
Ama aynı şekilde Allah'ın kitabı yeterli görülmüyor ve Allah referans kabul edilmiyor.
Evet.
Yani bakın, bir alimin kitabını yeterli gören Müslüman Rabbinin kitabını yeterli görmüyor.
Evet.
Çünkü kitap yetmez diyor. Kitap kendisinin yeterli olduğunu söylüyor. Peygamberimizin bizzat kitabı uyguladığını kitap bize söylüyor.
Evet.
Ona ilave eksiltme yapmadığını, ekleme çıkarma yapmadığını, doğrudan neyse pratik olarak onu uyguladığını söylüyor. Ama biz oturduğumuz yerden diyoruz ki hayır. Yani o zaman şöyle bir manzara çıkıyor Ramazan Hocam, bakın. Yani samimi olmak lazım.
Evet.
Yani eğri oturup doğru konuşmak diye bir söz vardır ya. Yani şimdi o zaman bu din kimin dini?
Kesinlikle. Kimin dini?
Allah'ınızı seversiniz.
Evet, kesinlikle.
Yani bu din kimin dini? Şimdi bu din Allah'ın dini ise Allah'ın sözünün önünde, arkasında, sağında, solunda, altında, üstünde hiçbir şey olmaz. Başka kimse sözü olmaz.
Aynen.
Eğer ki bu din Allah'ın dini değilse o zaman haşa Allah bu dini eksik gönderdi.
Haşa.
Tamamlamak için peygamberimize nispet edilen, peygamberimiz üzerinden kutsallaştırılan birçok söz ve uygulamayı bekledi. O da yeterli gelmedi. E, ravilerden gelen rivayetleri bekledi Allah. O da yeterli gelmedi. Mezhep imamları sahneye çıktı. Mezhep imamlarının o ravilerden gelen rivayetleri esas alıp kendilerine göre bir e, mezhep oluşturmasını Allah bekledi.
Evet.
Daha sonra alim ve alimcikler ve günümüze gelene kadar böyle bir din oluştu. Şimdi ben soruyorum, bu din Allah'ın dini mi?
Hocam,
Yani çok ortaklı bu kadar bir din söz konusuysa eğer, bunun biz Allah'tan gelen halis saf din olduğunu söyleyebilir miyiz? Kabul edebilir miyiz böyle bir şeyi? Şimdi bununla ilgili problem nereden kaynaklanıyor?
tabii ki değil.
Aslında bütün problem işte diyorum ya, kitabı doğrudan okumamaktan kaynaklanıyor.
Evet.
Bakın kitabı da iki türlü okuma yöntemi var aslında. Şimdi eğer ki e, siz kafanızda oluşturduğunuz dinle Kitabı okursanız kitabı eksik görürsünüz.
Evet. Hocam bir parantez açayım müsaadenizle. Ben de tam onu söyleyecektim. Şimdi aslında Kur'an yetersiz diyen, Kur'an yetmez diyen kişilerin aslında Kur'an'ı okumadığını biliyoruz. Birileri onlara böyle söyledi.
Kesinlikle.
O birilerinin söylediğini söylüyor. Kendisi açıp da Kur'an okumamış. Emin olun okumuş olsa o değerli kardeşlerimiz aslında Kur'an'ın yeterli gelmesini bırakın fazla bile geleceğini görecekler.
Şimdi hocam aynı zamanda bakın bunu iddia eden insanlar emin olun hadislerden de haberleri yok dedim mesela hadisleri de okumamışlar.
Kesinlikle.
Yani zannediyorlar ki yani bakın bütün en azından Kütüb-i Sitte'deki altı meşhur hadis e, kitabındaki hadisleri esas alarak size dört tane beş tane ayrı İslam dini çıkartmamız mümkün.
Aynen öyle hocam. Kesinlikle. Hı? Kitabı. Kesinlikle.
Herkesin kendi e, tercihlerine, kendi isteklerine göre hani belli bir çatısı oluşur şüphesiz ama özellikle ayrıntılara girdiğiniz zaman e, pratiklere yönelik bir hüküm çıkarmaya çalıştığınız zaman dört tane beş tane ayrı İslam dini çıkartabilirsiniz. Ama Kur'an-ı Kerim'den tek din çıkar.
Kesinlikle.
Yani hani hadisleri de insanlar okuyor değiller. Hani emin olun yani Kur'an okumuyorlar, hadisleri de okumuyorlar.
Evet. Bununla ilgili o,
Zaten okuma, okumazlar bakın. Yani geleneksel İslam'da yani mezheplerin e, genel yorumlarında zaten halk dediğimiz geniş kitle Kur'an'ı okumaması gerektiği gibi hadisleri de okumaması gerekir.
hı hı. Kesinlikle. Hocam e, özür dilerim.
Mezhepten öğrenir dinini yani. Evet.
Şimdi bununla ilgili bir örnek vereceğim de. Şimdi bizim Kur'an evi e, halka açık. E, herkesin direkt girip de e, soru sorduğu ya da bir şeyler öğrenmek için ziyaret ettiği bir mekan. Bazı kardeşlerimiz geliyor. Onlarla bazı diyaloglar yaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bahsettiğiniz gibi hadis olayı. Şimdi mesela e, bazı kardeşlerimize bu hadislerden dediniz okum, okumuyorlar. Gerçekten okumuyorlar. Hakikaten doğru. Bazı örnekler veriyoruz. Mesela diyoruz ki işte deve sidi affedersin içerseniz size şifa verir. Hadi oradan sen de. Ya da işte bak kertenkeleyi bir vuruşta öldürürsen cennete girersin. İşte şunu şöyle yaparsan, şu kadar selavat getirirsen bir huri alırsın filan. Ya git işine, manyak mısın hoca, böyle şey mi olur filan diye tepki gösteriyorlar. Ben de sonunda diyorum ki aha hadisleri inkar etti.
Evet.
Vay hadis inkarcısı seni.
Şimdi bakın yani tabii kesinlikle.
Bilmiyorlar hocam. Aynen dediğin gibi.
Şimdi bir de bakın geleneksel yorumda. Şimdi Kütüb-i Sitte'deki tek bir hadisi inkar etmek yani bir Kur'an ayetini inkar etmeye eşittir. Yani dinden çıkmaktır.
Gibi evet.
Genel şey odur. Hatta bakın ben size daha acı bir şey söyleyeyim.
Algı.
Ee, Peygamberimiz nispet edilen hadis külliyatı e, Kur'an'ın önündedir.
Maalesef.
Kur'an üzerindedir.
Maalesef.
Yani Kur'an kilitli bir kasadır. Haşa hadisler yoluyla o kasa açılır ve ancak içindeki bilgi alınır gibi bir algı var.
Hadislerin izin verdiği kadar.
Ha, evet, şimdi dolayısıyla bu bakış açısından insanların Kur'an-ı Kerim'le doğru sağlıklı bir ilişki kurması mümkün değil.
Gibi.
Şeyden bahsediyordum, iki türlü okuma yöntemi var dedim. Yani şimdi eğer ki siz tamam bir adam dedi ki peki madem Kur'an'ı oku oku diyorsun, anla diyorsun. Ben Kur'an'ı oturdum okumayı anlamaya çalıştım.
Evet.
Şimdi eğer ki daha önceden kafasında oluşturduğu, şekillendirdiği dini bilgiyle Kur'an'ı okuyup anlamaya çalışırsa Kur'an'ı eksik görür. Neden eksik görür?
Kesinlikle.
Çünkü din zannettiği birçok şey var aslında din olmayan.
Eyvallah.
Dinin gerekliliği zannettiği birçok şey var aslında Kur'an'da yer almayan.
Eyvallah.
Şimdi dolayısıyla bu okuma sağlıklı bir okuma değil.
Çok güzel.
Ee, nasıl bir şey yapması gerekir? Gerçekten hakikati e, bulmaya çalışan, inanan bir insanın, samimi bir insanın ne yapması gerekir? Din adına bildiği tüm bilgileri sıfırlaması gerekir.
Reset.
Hani bir anlamda zihnini boşaltması gerekir. Çünkü bakın, e, yani bir bilgisayara virüs bulaştığını düşünün.
Hı hı.
O virüs bütün dosyalarınızı mahvedebilir.
Mahvedebilir, doğru.
Ya aşama aşama ama aşama aşama.
Hı hı.
Şimdi aslında bugün inanın Müslümanların büyük çoğunluğunun zihin dünyasına, inanç dünyasına, beden ve ruhuna virüs bulaşmış vaziyette.
Şirk virüsü bir de üstelik. Çok tehlikeli bir virüs.
Yani çok çok tehlikeli virüsler bulaşmış vaziyette.
Öldürücü bir virüs hocam.
Bunun tek çözümü var. Yaratılışımıza uygun olan Kur'an programını aktif hale getirmek. Eğer biz Kur'an programını aktif hale getirirsek o virüsler temizlenecek ve yaratılışımıza uygun hale döneceğiz.
Güncellememiz lazım yani, evet.
Yani fabrika ayarlarımıza döneceğiz.
Geri döneceğiz, doğru.
Biraz da hani e, bizim teknolojik hani neslin daha rahat anlayacağı bir şekilde ifade edelim kardeşlerimizin.
Fıtrat ayarlarına, <laughs> doğru. Teknolojik ağızla konuşurken. Evet.
Yani eğer ki biz Kur'an-ı Kerim programını zihin, kalp dünyamızda aktif hale getirip bu virüslerden kurtulmazsak hiçbir zaman gerçek anlamda İslam'la tanışamayacağız. Gerçek anlamda Allah'ın mesajıyla tanışamayacağız. Gerçek anlamda da Müslümanlığı yaşayamayacağız.